Çocuklar merhaba. Bugün üçgenin ve dörtgenin iç açıları ile ilgili biraz soru çözeceğiz. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Herhangi bir ABC üçgeni çizdiğimiz zaman 3 tane iç açısını topluyoruz ve 180 derece. Bir dörtgenin iç açılarının toplamı ise 360 derecedir. Yani ABCD dörtgeni çizdik. 4 tane açısını topladık ki zaten 4 açısı var. 360 derece yapıyor. İlk örneğimiz KLM üçgeni verilmiş. KLM üçgeni ikizkenar üçgen olduğuna göre diyor. L açısı kaç derecedir? Şimdi ikizkenar üçgen KL kenarı ile KM kenarının eşit olduğunu vermiş bize. O zaman L açısıyla M açısı da birbirine eşittir. Bize L'yi soruyor. Tepe açısı 40 derece. O zaman diğer iki açısının toplamını nasıl bulacağız? 180'den 40'ı çıkarıyorum. 140 derece yapıyor. L ile M'nin toplamı. İkisi de birbirine eşit dedik. 140'ı da 2'ye bölüyoruz. 70'er derece yapıyor. Evet. Diğer sorumuza geçelim. ABCD bir paralel kenar olduğuna göre A açısı kaç derecedir demiş. D açısını 80 derece vermiş bize. O zaman paralel kenarın özelliklerini hatırlamamız gerekirse ardışık açılarının toplamı 180 derece demiştik daha önceki derslerimizde. O zaman D açısı 80 derece ise A açısına kaç derece kalıyor artık? 100 derece. Çünkü A ile D'nin toplamı 180 derece. Diğer sorumuza geçelim. ABCD dikdörtgeni verilmiş. Burada ADE üçgeninde A açısı 45 derece. D açısı kaç derece? 90. Neden 90? Çünkü bir dikdörtgende iç açılar 90'ar dereceydi. O zaman C açısı da 90 derece oluyor. Bize sorduğu açı AEB. Yani şurayı. Aradaki açıyı soruyor. Şimdi BEC üçgeninden başlarsak B açısını 15 derece vermiş. C açısı zaten 90 derece. O zaman bizim ne olması gerekiyor? Önce neyi bulmamız gerekiyor? E açısını. E ile B'nin toplamı 90 derece olacak. Çünkü C zaten 90. İkisinin toplamı 90 derece olacak. 90'dan da 15'i çıkardığımızda şurayı 75 derece buluyoruz. ADE üçgenine geldiğimizde ise D zaten 90. A 45. O zaman buraya da kaç kalıyor? 45. Şimdi şu E'nin olduğu yerdeki açıya bakalım. 3 tane açının toplamı kaç olacak? 180. 2 tanesi zaten belli. İkisini topladık.
120 derece yapıyor. 180'den de 120'yi çıkardık. 60 derece istenen açı. Evet, diğer sorumuz ABCD paralel kenarında verilenlere göre ABE açısı kaç derecedir? ABE açısı. Şurayı soruyor. Şimdi D açısı 110 derece verilmiş. Biz A açısını bulalım önce. 180'den 110'u çıkardığımızda 70. 50'si burada, o zaman buraya kaç kaldı? 20. O zaman A, E, B üçgenine bakalım. E zaten 90 derece. A 20. İkisinin toplamı 90 olacak. 20'si burada, o zaman buraya kaç kaldı? 70. Şimdi şekildeki ABCD kare kareymiş. Neydi karenin özellikleri? Kenarları eşit. İç açıları 90 derece. BCE üçgeni eşkenar üçgendir. O zaman eşkenar üçgende de 3 tane kenar birbirine eşit. İç açıları da zaten birbirine eşitti. Her bir açısı 60 dereceydi. Bize sorduğu DCE açısı. DCE açısı. Şurayı soruyor. Buradaki iki açının toplamı zaten 90, 60 dereceyi vermiş. Geriye kaç kalıyor? 90'dan 60'ı çıkardığımızda 30. Evet. Şimdi verilenlere göre, diğer soruda verilenlere göre CAD kaç derecedir? CAD şurayı soruyor. Şimdi ABC üçgeni bir dik üçgen çünkü B açısı 90 derece. O zaman A açısıyla C açısının toplamı da 90 derece olmak zorunda. C açısı 15. O zaman önce A açısını bulalım. 90'dan 15'i çıkarıyoruz. Yani ikisinin toplamı 90 derece olduğu için 90'dan 15'i çıkarıyoruz. 75. A açısı 75 derece. 65'i burada. Geriye kaç kalıyor artık? 10. Diğer soru. ABCD kare. AE 5 santimetre ise BD uzunluğu kaçtır? Şimdi çizdiği AC ve BD neydi? Karenin köşegeni. Karenin köşegeni birbirini dik ortalıyordu. Yani hem ortalıyor hem de dik. O zaman bu parçalar da 5'er santimetredir. Bize sorduğu BD'ydi. BD zaten belli. 10 santimetre.
Diğer sorumuz ABC üçgeninde A açısının ölçüsü B açısının ölçüsünden 30 derece fazladır. A, B'den 30 derece fazla. O zaman A'yı bulmak için ne yapıyoruz? B'nin ölçüsüyle yani 53 ile 30'u topluyoruz. 83. Bize C'yi soruyor. İki tane açısı belli. İkisini toplayalım. 136. C'yi bulmak için artık 180'den 136'yı çıkaracağız. 44 derece bulduk. Diğer sorumuz. ABC üçgeninde B açısının ölçüsü C açısının ölçüsünün 3 katıdır. B, C'nin 3 katıdır. Yani C'ye 1 kat dersek B'ye ne dememiz gerekiyor? 3 kat. Çünkü B, C'nin 3 katı. Bunu hatırlayın, doğal sayılarla problemlerde de işlemiştik. Kat problemlerinde. Şöyle gösteriyorduk hatta. Burası B açısı olsun. Burası da C açısı olsun. Şimdi C'yi bir kutuyla gösterdiğimizde B'yi ne yapıyorduk? 3 kutuyla gösteriyorduk. İkisinin toplamı kaç derece olacak? 80 burada olduğuna göre 100 derece. Bir tanesini bulmak için 100'ü 4'e bölüyorum. 25. O zaman C 25 derece. B de onun 3 katıydı. 25 ile 3 çarptım. 75. Yani istenen açı 75 derece. Son sorumuz. Şekildeki ABCD dikdörtgeni için ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Her zamana dikkat ediyoruz. Birinci madde AC eşittir BD. Yani AC köşegeni BD köşegeni birbirine eşittir diyor. Tabii ki doğru. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşitti. İkincisinde DE eşittir EC. DE ile EC birbirine eşit. Çünkü dikdörtgende köşegenler birbirini ortalıyor. Ama dik değildi. Dik olduğunda kare oluyor. Üçüncü madde AC diktir. Diklik sembolü hatırlıyoruz herhalde. AC diktir BD. AC köşegeni BD köşegenine diktir diyor. Her zaman değil, bu sadece karede oluyordu. Evet, şuna da artıyı koyalım. O zaman hangileri her zaman doğru oluyor? 1 ve 2. Evet, bugünlük bu kadar çocuklar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.